Merhaba gençler, elektrik akımının ikinci bölümüyle devam etmekteyiz. Elektrik konusunun bu bölümünde elektriksel enerji, güç ve lamba parlaklığı ile ilgili soru çözüm videoları hazırladım. Bu soruları çözerken kısa bir konu anlatımı yapacağım. Yeni nesil sorulardan örnekler vereceğim ve ÖSYM tarafından sorulabilecek soru tipleri üzerinde durmayı düşünmekteyim. Bununla ilgili güzel bir video hazırladım. Hepinize iyi seyirler. Elektrik enerjisi akımın geçtiği elektrik devresinden açığa çıkan enerjidir. Devreden akım geçerken elektronlar iletkenin atom ve molekülleri ile çarpışarak kinetik enerjinin bir kısmını bu parçacıklara aktarır. Bu aktarılan enerji ısı enerjisi olarak açığa çıkar. Şimdi gençler, burada potansiyel farkımız yüksek olan kısımdan potansiyel farkı düşük olana doğru bir hareketlenme meydana gelecektir. İşte buradaki enerji aktarımı sırasında bunların çarparken bir dirençle karşılaştığında işte bu direncin üzerinde bir ısı enerjisi meydana getirir. Bu ısı enerjisi bugün su ısıtmada, elektrik enerjisinde, saç kurutma makinelerinde ve benzeri birçok alette kullanmaktayız. Şekildeki devrede R direncinden T sürede geçen elektrik akımının açığa çıkardığı enerjiyi hesaplarken 3 tane formül üzerinde duracağız. Bu birinci formülümüz VIT formülüdür. T burada zamanı gösteriyor. Akım ve voltu gösterdi. Bu üçünün çarpımıdır. Bu yine V eşittir I çarpı R'den, örneğin burada voltu yok ederek I kare çarpı R çarpı T formülüne döner. Yine aynı şekilde diğerini yazdığımızda da V'nin karesi bölü R çarpı T. Bu üç tane formülü bilmemiz gerekmektedir. Elektriksel güç dediğimiz zaman bu elektriksel enerjinin birim zamanda çıkarmış olduğu enerjiye biz elektriksel güç diyoruz. Birim zamandaki kastettiğimiz bir saniyede açığa çıkan enerjidir. İşte bunun formülde sadece diğerinden farklı olarak zaman yerine bir yazdığımızda işte buradaki formül aynı şekilde zamanı ortadan kaldırdığımız için V çarpı I, I kare çarpı R, V'nin karesi bölü R olarak belirttik. Elektriksel gücün birimi watt'tır. Bunu unutmayalım. Watt W ile gösteriyor. 1 kilowatt da 1000 watt'a eşittir. Elektrik aletinin gücü kilowatt olarak, kullanım süresi ise saat olarak verilirse enerji birimi kilowatt saate dönmüş olur. Evlerimizde ve iş yerlerimizde sayaçlarda okunan faturalarda kilowatt saat cinsinden hesaplanmıştır. Evlerdeki prizler paralel bağlıdır. Dolayısıyla prizlere takılan elektrikli ev araçları şehir cereyanına paralel olarak bağlanırlar. İşte bu sayede biz evlerimizde araçlarımızı, elektriksel araçlarımızı bu da 220 voltla çalışmasını sağlar. Şimdi formüllerimizi tekrar yazarsak eğer P eşittir I'nin karesi çarpı R, P eşittir V kare bölü R ve üçüncüsü ise V çarpı I olarak belirttik. Şimdi tabii bu formülleri kullanırken hangisini nerede nasıl kullanacağımızı bol örnek çözerek eğer tekrarlarımızı yaparsak daha rahat bir şekilde el pratikliği kazanmış oluruz. Şimdi şekildeki devrede 1100 wattlık bir ütümüz 220 voltluk bir üretece bağlanmış ve buradaki direnci bize soruyor. Bakın gençler, burada hemen volt olarak bize belirtilmiş, güç verilmiş ve R'yi sordu. Tabii ben R'yi bulabilmem için ne yapmam lazım? Buradaki formüllere baktığımda en rahat bir şekilde ulaşabileceğim soruya P eşittir V'nin karesi bölü R'den gidebilirim. 1100 eşittir, hemen yazdım, 220'nin karesi bölü R olarak belirtirim. Bu işlemin sonucunda R eşittir 44 ohm olarak bulurum. Şekildeki devrede 6R'lik direncin gücü P'dir. Buna göre devrenin toplam gücünü bize soruyor. Hemen buradan P eşittir V'nin karesi bölü 6R yazabilirim. Peki ben bunu hani V olarak belirttim ama ben burayı bir işlem kolaylığı olsun diye 2V yaptım. Buranın eşdeğer direnci 2R ise buranın da eşdeğer direnci 2R olacak. Potansiyelleri de paylaştıkları için burası V ise burası da V olması gerekiyor. Peki sistemin toplam gücünü sorduğuna göre hemen bir reşimizi yazarsak eğer üst taraf 4R oldu, alt tarafta 8R oldu. Çarpımları bölü toplamlarıdır. Hemen yazdım. 4R artı 8R. Burası 12R yaptı. Bununla bunu sadeleştirdim. 3. Bu da bunu götürecektir. Hemen o zaman 8R bölü 3'tür. P üssü eşittir. Toplam dediği için 2V'nin karesi bölü 8R bölü 3 yazarım. Burası 4V'nin karesi gelecektir. Bununla da bunu sadeleştirdim. 2, 3 bölü 2 V'nin karesi bölü R. Peki burada da hemen V kare bölü R eşittir 6P olur. Bunu da yerine getirip yazdığımda 3 bölü 2 çarpı 6P yaptı. Hemen bunları sadeleştirdiğim zaman 9P olarak bulmuş oluruz devrenin gücünü. 20 ohmluk direncin üzerinde harcanan elektriksel güç 180 watt'tır. 30 ohmluk üzerinden harcanan güç kaç watt olduğu soruluyor. Hemen buradan geldim. 180 eşittir. Bunların voltları birbirine eşit olacaktır. V'nin karesi bölü 20'den V kare eşittir 180 çarpı 20.
O da hemen 36 yazdım. 3600 yaptı. Peki buraya geldiğimde P üssü eşittir. Harcanan gücü bize sormuş. V'nin karesi bölü 30'dan 3600 bölü 30 yaparım. 2 0 birbirini götürdü. 360'ı da 3'e bölersem eğer 120 watt olarak buluruz. Doğru cevabımız Bursa olmuş olur. 10 saniyede 4 ohmluk dirençten yayılan ısı enerjisi E1, 6 ohmluk dirençten yayılan ise E2'dir. Buna göre iç dirençlerin önemsenmediğine göre üreticinin E1 ve E2'de harcanan enerji kaç joule'dur diye bize sormuş. Gençler 4'ün üzerinde harcanan enerjiyi bulursam eğer E eşittir. Potansiyel paylaşım yapabilir miyim? 4'e 6 olur. O zaman 20 ise 12 volt yazabilirim. 8'in karesi bölü 4 çarpı 10. Bununla bunu sadeleştirdim. 2, 5 kaldı. 64 bölü 2 çarpı 5, 32 yapar. Burası da 160 joule oldu. E2'yi yazarsam 12'nin karesi bölü 6 çarpı 10 olarak belirtirim. 12 çarpı 12 bölü 6 çarpı 10 olarak ayırabilirim. Hemen burası da 240 oldu. Yani E2'de harcanan 240, E1'deki ise 160'tır. Doğru cevap Bursa olur. Çıkabilir dediğimiz üniversite sınavında ya da denemelerde çıkabilecek soru tarzlardan bir tanesidir. Ampermetrede okunan değer kaçtır diye bize sormuş. Buradan 10 amperlik bir akım geçmektedir. Hepsi birbirine paraleldir. Bakın gençler burada da P eşittir V çarpı I'yi bulacağım. Hemen burada 10'u yazdım. Niye bunu kullandım? Çünkü akım voltlar aynı olacak. Volta ulaştığım zaman zaten bunlardaki akımı da bulmuş olacağım. 2000 eşittir 10 çarpı V yazarsam V'miz 200 volt olarak bulunur. O zaman burası 200 volt ise buradan geçecek akım 1 bölü 2 amperdir. Buradan geçecek akım ise 3000 bölü 200'den gitti. Buradan da 15 amper geçer. O zaman toplam I toplamı yazdığımda 10 amperimiz var, 15 amper var, bir de 0.5. O da 25.5 amper ile C seçeneği olur. Günde 12 saat çalıştıran bir klima 30 günde 360 TL'lik elektrik enerjisi tüketmektedir.
Elektrik enerjisinin 1 kWh saati 0.5 TL olduğuna göre bu klimanın gücü kaç kilowattır? Şimdi bizim 12 saat çalıştırılmış ve 30 gün çalıştırılıyor. Ve her kilowatt saatte harcadığı para ise 0.5 eşit olacaktır. Bunun toplam gideri 360'a eşitledim. P çarpı 12 çarpı 15 eşittir 360 yaptı. O zaman P eşittir 4 kilowatt olarak bulmuş olduk. Cevabımız Denizli. Evet gençler, elektrik 2'nin birinci bölümünü bitirdik. Bu bölümde sizlerle beraber elektriksel enerji, elektriksel güç kavramlarıyla ilgili soru çözümü yaptık. Kısa konu anlatımıyla bilgilerinizi pekiştirdim. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize bir sonraki videoda lamba parlaklığında buluşmak üzere. Hoşça kalınız.